Düşük enerjili serada yetişen sıfır pestisitli domatesler Avrupa'ya ihraç ediliyor. Sivas'ta 36 derecelik termal su kullanılarak kurulan ve en düşük enerji ile üretim yapma özelliği taşıyan cam serada domates hasadı başladı. Hiçbir kimyasal ilaç kullanılmadan sıfır pestisit politikasıyla üretilen domateslerin tümü Avrupa ülkelerine ihraç edilecek.
Şu anda bu seranın özelliği şu, yine Hollanda tipi cam sera ve tamamen iyi tarım uygulamaları yapılıyor. Burada ilk olan özelliklerden bir tanesi şu, 36 derecelik bir suyla Türkiye'nin en düşük derecesiyle çalışabilme özelliğine sahip. Diğer bir ilkimiz de şu, burada böceklere ve hastalıklara karşı biyolojik mücadele yapıyoruz. Yani nedir? Bir zararlı böceği bir faydalı böcekle baskı altında tutuyoruz. Dolayısıyla da hiç kimyasal kullanmıyoruz.
Türkiye'de vatandaşlar pestisit yüzünden sağlıklı beslendiğinden emin olamıyor. Peki ama nedir bu pestisit? Pestisitler, böcek, yabani ot, sürüngen ve bakterilerin yok edilmesi için kullanılan kimyasallar. Özellikle endüstriyel tarımın yaygınlaşmasıyla birlikte pestisitler üretimde verim artışı için fırsat olarak görülüyor. Greenpeace Türkiye'nin yayınladığı rapora göre, Türkiye'de satılan sebze meyvelerde sağlığı tehdit edebilecek düzeyde pestisit kalıntısı tespit edildi. Yani göz göre göre zehir yiyoruz. İncelenen her üç ürünün birinde Türkiye'deki yönetmeliğe aykırı kalıntılar tespit edildi. Tarım ve Orman Bakanlığı 7 Ocak'ta 223 maddenin AB ile uyumlu olarak yasaklandığını açıkladı. Ancak buna rağmen bazı yasaklı pestisitler hala kullanılıyor.